Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle sararmış yaprak renginde bir ipimle yaprak modeli supla yapmak istiyorum. Bu arada kanalıma hoş geldiniz. Tığım 3,5 numara, ipim orta kalınlıkta bir ip. Hep beraber başlayalım. Sihirli halka yaparak başlıyoruz. Halkanın içinden tığımı geçirdim. 1, 2, 3 zincir çektim. Başını doladım. Halkanın içine ikili trabzan yaptım. Başını doladım. Halkanın içine ikili trabzan yaptım. Çektiğim 3 zincir hariç 9 tane ikili trabzan yapacağım. Evet, 9 tane ikili trabzanımı yaptım. İpimi çektim. Şimdi 3 zincirimin tepe noktasına kaydırmayla kapatıyorum. İlk trabzanımın tepesine de ilmeğimi kaydırdım. Şimdi 3 zincir çekiyorum. Başını doladım. Aynı yere ikili trabzan yaptım. 2 zincir çektim. Başını doladım. Aynı yere bir ikili trabzan daha. Bakın burada bir yuvam oluştu. Bir başını doladım. Hemen yanındakine ikili trabzan, iki trabzanım burada, iki trabzanım burada, arada iki zincir. Şimdi iki zincir çekiyorum. Başını doladım. Aynı yere ikili trabzan, başını doladım. Hemen yanındakine ikili trabzan, iki zincir çekiyorum. Aynı noktaya ikili trabzan. Bu şekilde kutucuklarımı doldurup hemen geliyorum. Sıra sonuna geldim. Son kutucuğumu yapıyorum. 2 zincir, aynı yere ikili trabzan, başını doladım. Son tepeciğime ikili trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Kaydırdım.
Bir kaydırma daha yaptım. Boşluğun içine geldim. 3 zincir çektim. Aynı yere ikili trabzan yaptım. 2 zincir çekiyorum. Yine aynı kutucuğun içine 2 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bakın şu şekilde. Başını doladım. Arada zincir yok. Diğer kutucuğumun içine geçiyorum. Buraya da 2 tane ikili trabzan. 2 zincir. Aynı yere 2 tane ikili trabzan. Sıra sonuna kadar yapıp hemen geliyorum. Evet, son kutucuğa geldim. İkili trabzan, 2 tane. Burada bir zincir çekiyorum. Tek farkı burada bu. Aynı yere ikili trabzan. Birinci trabzanımın üzerine kaydırmayla kapattım. Şöyle göstereceğim. Burada 10 tane boşluğum olmalı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi bir üst sıraya geçiyorum. Dördüncü sıradayım. Kaydırma yaptığım yeri 3 tane zincir çekiyorum. Bu benim ilk trabzanım sayılacak. Başını doladım. Boşluğa artık artırmalar yapacağız çünkü. İkili trabzan yaptım. Aynı yere bir tane daha ikili trabzan yaptım. Üçledim. Şimdi iki zincir çekiyorum. Yine boşluğa 1, 2 tane trabzan yaptım. Üçüncü trabzanımı bir alt sıradaki ilk trabzanın tepesine yapıyorum. Aralarda zincir yok. Diğer kutucuğumun içine geçmek için ilk trabzanımın tepesine ikili trabzan. Boşluğa 1, 2 tane daha ikili trabzan. Bakın üçledim. 2 zincir, aynı boşluğa 1, 2, üçüncüyü bir alt sıradaki trabzanımın tepesine. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapıp geliyorum. Evet, sıra sonuna geldim. 9 tane tepeciğim oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10.'yu yapmıyorum. Bir üst sıraya geçeceğim. Hemen örgümü tersine çevirdim.
Bir kaydırma yapıyorum. Bir kaydırma daha yapıyorum. Buraya 3 zincir çekiyorum. Bu benim birinci trabzanım oldu. İkinci trabzanımı tepe noktasına battım. Üçüncü trabzanın boşluğun içine, dördüncü trabzanın boşluğun içine. Bakın alt sırada 3 tane trabzanla ilerledik. Burada da dörderli trabzanlar halinde ilerleyeceğiz. 2 zincir çektim. Aynı boşluğa 1, 2 tane trabzan yaptım. Diğer iki trabzanımı alt sıradaki trabzanların üstüne yaparak ilerleyeceğim. 4. Başını doladım. Arada 2 trabzan boşluk bıraktım. Bir trabzan yaptım. İkinci trabzanım. 3 ve 4 boşluğun içine. 2 zincir çektim. Şimdi 1 ve 2 boşluğun içine. 1, 2, 3 ve 4 trabzanların tepesine. Bakın. Evet, son tepeciğimi de yaptım. Aşağıda 9 tane tepeciğim vardı. Bu sırada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tepecik yaptım. Şimdi bir üst sıraya geçiyorum. Yine örgümü ters çeviriyorum. İlk trabzanın üstüne kaydırma, ikinci trabzanın üstüne kaydırma. Buraya 3 zincir çekiyorum. Bu benim ilk trabzanım olacak. İkinci trabzanım, üçüncü trabzanım, dördüncü trabzanım ve 5. 3, 4, 5 şeklinde gidecek. 2 zincir çektim. 1, 2 tane trabzanımı boşluğa, diğer 3 tanesini bir alt sıradaki trabzanların üstüne yapıyorum. 5 tane oldu. Başını doladım. 1, 2 boşluk verdim. 1, 2, 3, Dördüncü ve beşinci boşluğun içine 1 2 zincir çektim. Bu sefer birinci ve ikinci boşluğun içine 3 4 5. Evet, sıra sonuna geldim. Bir alt sırada 8 tane tepeciğim vardı. Bu sırada 7 tane. 1 2 3 4 5 6 7. Şimdi tekrar geri dönüyorum. Bir üst sıraya çıkacağım. Örgümü çevirdim. İlk trabzanın tepesine kaydırma, ikinci trabzanın tepesine kaydırma, 1 2 3 zincirle yukarı çıktım. Bu benim birinci trabzanım olacak. İkinci trabzanım yanına, üçüncü trabzanım yanına, dördüncü trabzanım yanına, 5 ve 6 boşluğun içine. 2 zincir çekiyorum. Aynı boşluğun içine 1 2 tepeciklere bataraktan 3 4 5 6 3 4 5 6 diye ilerliyoruz. Başını doladım. 2 boşluk verdim. 1 2 3 4 5 ve 6 boşluğun içine. 2 zincir, boşluğun içine ilk ikisini yapıyorum. Kalan 4 tanesini tepeciklere yapıp geliyorum. Evet, bu sıramı da tamamladım. 1 2 3 4 5 6. 6 tane tepeciğimi yaptım. Yine örgümü ters çevirdim. İlk trabzanın üstüne kaydırma, ikinciye kaydırma, 1 2 3 zincir. Yine bu benim birinci trabzanım. 2 3 4 5, 6. ve 7. boşluğun içine 2 zincir, 1, 2, ikinci iki tanesi boşluğun içine, diğerlerini trabzanların üstüne yaparak 7 tane trabzanımı tamamlıyorum. Bakın bir tepeciğim oluştu. 7 burada, 7 burada. Başını doladım. 2 boşluk vererek diğer tepeciğimi oluşturmaya başlıyorum. 7 bu tarafta, 7 bu tarafta şeklinde. Evet, sıramı tamamladım. Bakın mantık aslında şu. Her sıranın sonunda bir tepecik bırakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tepecik yaptım. Hemen geri dönüyorum. İlk trabzanımı kaydırdım. İkinci trabzanımı kaydırdım. 1, 2, 3 zincir. Yine bu benim birinci trabzanım olacak. 2, 3, 4, 5, 6, 7. ve 8. boşluğun içine 2 zincir. Bu sefer birinci ve ikinci boşluğun içine 3, 4, 5, 6, 7, 8. tepe noktalara. 2 boşluk vereceğim başını dolamadan bir sonraki tepeciğime geçeceğim. Evet, sıramı tamamladım. 1, 2, 3, 4. 4 tane tepeciğimi yaptım. Yine geri dönüyorum. İlk trabzanıma kaydırma, ikinciye kaydırma, 1, 2, 3. Bu birinci trabzanım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 8. ve 9. tepe boşluğuna 2 zincir. Şimdi birinci ve ikinci boşluğa, diğer 7 tanesi alt sıradaki trabzanların tepesine. 9. 2 boşluk bırakıyorum. Bir sonraki tepeciğime başlıyorum. Evet, sıramı yine tamamladım. 1, 2, 3 tane tepeciğimi yaptım. Hemen üst sıraya tekrar dönüyorum. Yine ilk trabzan kaydırma, ikinci trabzan kaydırma, 3 zincir. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu sıramda sağda ve solda 10'ar tane olarak sıramı tamamlayacağım. Bu sıramı da tamamladım. 1, 2 tane tepeciğim. Artık bu döneceğim sıra benim son sıram olacak. O yüzden beraber yapalım istiyorum. Örgümü çevirdim. Bir kaydırma, iki kaydırma. 3 zincirle yukarı çıktım. 1, 2, birinci trabzanım 3 zincir, ikinci trabzanım 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11 boşluğun içine 1, 2 zincir. Şimdi birinci ve ikinci trabzanlarımı boşluğun içine, diğerlerine alt sıradaki trabzanların tepelerine yapıyorum. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Evet, sıram bitti. Şimdi bakın.
Şöyle göstereyim. Bütün yapraklarımın uçlarını tamamladım. Şu başladığımız orta kısım, bakın bu arka yüzü, bu ön yüzü. Yani örgümün şu anda ön yüzündeyim. Şurası bozuk olmuş. Hemen düzelteyim. Evet. Şimdi örgümün bütün çevresini sık ile iğne ile dönmeye başlayacağım. Bir zincir çektim. Hemen bu ikili trabzanın boyunca iki tane sık iğne yaptım. Hemen dibine bir tane, trabzanların başına birer tane, bu şekilde bütün etrafını dönüyorum. Evet, bütün kenarlarımı tığladım. Geldim başladığım noktaya. Buradaki ilk sık iğnemin tepesine kaydırma yaptım. Bir zincir çekerek ipi de kopartabilirsiniz. Ben tersten tığımı sokup ilmeği içinden geçiriyorum. İlmeği böylece arkaya alıyorum. Burada bir zincir çekip ipimi koparıyorum. Bakın bu şekilde daha temiz görünüyor. Örgüm tamamlandı. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Ayrıca beni Instagram'dan takip etmek isteyen arkadaşlar için açıklama bölümüne Instagram sayfamın ismini de ekleyeceğim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.